Saturday Hobby'den herkese merhaba. Bugün sizlerle makrome iplerimizden dört tane anahtarlık yapacağız ve bu anahtarlıkları tek bir düğümle yapacağız. Şimdi bu halat ipimizle ben bu iki çeşit anahtarlığı yaptım. Dediğim gibi sadece kara düğümle yapıyoruz. Evet örgü severler, ilk olarak bu kare düğümlü anahtarlığımızdan başlayacağız. Dolayısıyla bu anahtarlık için yüz elli santim uzunluğunda iplerimizi, iki adet ipimizi ben kestim, hazırladım. Şimdi bu iplerimizi alıyoruz ve bir adet klipsimiz var. Bu klipsimizin içerisinden bu şekilde ortadan ikiye katladık ve geçirdik. Daha sonrasında ilmekten de diğer ipleri geçiriyoruz ve bir tane düğüm atmış oluyoruz. Buna da başlangıç düğümü deniyor bu arada. Şimdi diğer ipimiz için de aynı şekilde ne yaptık? Buradan ilmeği geçirdik. Altta kalan iplerin ucunu da ilmeğin içinden bu şekilde geçirdik. Yine bir düğüm daha atmış olduk. Şimdi örmeye başlayacağız. Kara düğüm yapmayı bilmeyenler için şöyle detaylı bir şekilde ve ağır bir şekilde gösterelim. Toplamda gördüğünüz gibi dört adet ipimiz oldu. Biz bu yandaki sağ ve sol ipleri kullanarak öreceğiz kara düğümü. Ben her zaman sağ taraftan başlıyorum. Sağdaki ipimi alıyorum. Ortadaki iki ipin üzerine şu şekilde koyuyorum. Sonra soldaki ipi alıyorum ve ne yapıyorum? Şu şekilde sağ ipin üzerine koyuyorum. Ardından sol ipimi alttan iki ipin arkasından ve sağ ipin boşluğundan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir düğümcük oldu. Ne yapıyoruz? Bunu sıkıyoruz. İki ip çekerek sıkıyoruz. Çok sıkmanıza gerek yok. Düğümünüz güzel durmayacaktır. Biçimsiz olur. Çok da gevşek bırakmamanızı tavsiye ederim. Şimdi aynı işlemi sol tarafla yapacağım. Ne yapıyorum? Soldaki ipimi alıyorum. Ortadaki iki ipin üzerine koyuyorum. Sağ ipi sol ipin üzerine koyuyorum. Ortadaki iki ipin arkasından ve sol ipin boşluğundan geçiriyorum.
Ve iplerimi yandan çekerek ne yaptım? Sıkıyorum. Gördüğünüz gibi bir kare düğüm yaptık. Sizin için yavaş bir e, yapım daha alalım. Ne yapıyoruz? Sağ ipimizi ortadaki iki ipimizin üzerine şu şekilde koyuyoruz. Sonra sol ipimizi alıyoruz. Sağ ipin üzerine bu şekilde koyduk. Sol ipimizi ne yapıyoruz? İki ipin arkasından ve sağının içerisindeki boşluktan çıkardık. Şimdi ortadaki ipleri de tutalım ve yandaki ipleri çekelim. Aynı işlemi sol taraf için yapıyoruz. Sol ipimizi aldık. Orta ipin üzerine şu şekilde koyduk. Sağ ipi ne yapıyoruz? Sol ipin üzerine koyuyoruz ve iki ipin arkasından boşluktan geçirdik. Yanlardan sıktık. Bir kare düğüm daha. Arkadaşlar bu şekilde bu kare düğüm, düğümleri yapmaya devam ediyoruz. Toplamda on tane olacak. Şimdi sevgili örgü severler, artık ne yaptık? on tane düğümümüzü yaptık. on tane kare düğümümüzü yaptık. Ve şimdi artık ne yapacağız? Bunu buradan çıkartalım. Ve kalan ipleri düzgün bir şekilde keseceğiz. Evet, şimdi şu boyutta kesebiliriz. Şimdi şöyle kenara alalım. Anahtarlığımız bitti. Size bir önerim var. Böyle de bırakabilirsiniz. Aynı zamanda bu ipleri bu şekilde iplikleri tek tek açabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Birinci anahtarlığımız hazır. Şimdi arkadaşlar ikinci anahtarlığımız olan bu anahtarlığa geçtik. Burada da yine kare düğüm yapacağız ama buradaki kare düğüm yaparken ne yapacağız? Hep aynı taraftan yapacağız. Şimdi iki dakikada göstereceğim. Ben yine yüz elli santim ipliklerimi kestim. Size birinci anahtarlıkta anlattığım gibi ipliklerimi geçiriyorum. Evet, yine böyle iki ipimizi aldık. Ne yapıyoruz demiştik? Kare düğümü hatırlayın bir öncekinden. Şimdi burada ben sağdan başlıyorum. Dolayısıyla da kare düğümlerimi hep sağ taraftan atacağım. Sağ taraftan yaptıkça düğümlerimiz ne yapacak? Kendi kendine dönmeye bakacak. Siz sürekli aynı taraftan sadece bu kare düğümü yapacaksınız. Bakın zaten kendi kendine ne yapıyor? Dönmeye başladı. Görüyor musunuz? Bu şekilde ben örmeye devam edeceğim. İstediğim uzunluğa gelene kadar. Siz de benim gibi devam edin.
Evet sevgili örgü severler, ne yaptık? Şimdi tek taraflı hep sağdan örerek örerek gördüğünüz gibi kendiliğinden dönen bir burgu düğüm elde ettik. Ben şimdi sonuna geldim. Ne yapıyorum? Artık iplerimi eşit hale getireceğim. Bu uzunluktaki ip benim için yeterli olacaktır. Kesiyoruz. Ve ben böyle bırakmayı tercih ediyorum. Bunu da tamamladık. Evet arkadaşlar, şimdi geldik üçüncü anahtarlığımıza. Yine aynı şekilde yüz elli santim. Bu sefer ne yaptım? İpimin rengini de değiştirdim. Kendi yapısını da değiştirdim. Ee, pamuk makrome ipi kullanıyoruz burada. Ama ölçüsü değişmedi. Yine ne yapıyorum? Geçiriyorum. Burada bu sefer e, iki tane değil de dört tane geçireceğim. İlk anahtarlığımızda bu örgüyü yapmıştık. Şimdi bu pembe için de aynı örgüyü yapacağız bir tane. Yine buraya aynı şekilde iki tane daha takıp buraya bir tane daha bu şekilde e, kare düğümlü örgümüz olacak. Hadi bakalım başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, ne yaptık? Gördüğünüz gibi böyle iki tane kare örgülü kolonlarımızı yaptık. Şimdi bunları saç örgüsü gibi yapacağız. Hemen şöyle ne yapıyorum? Üst üste koyuyorum, koyuyorum ve gördüğünüz gibi bir saç örgüsü yaptım. En sonunda da buradakilerden bir tanesini alacağım, uzunlardan bir tanesini ve şu şekilde birkaç kez çözülmemesi için dolayarak düğümcük atacağım. Şöyle parmağımı şöyle yapıyorum. Üstten getiriyorum ve arkaya ne yaptım? Bir düğümcük attım. Birkaç kez daha isterseniz yapabilirsiniz bu işlemi. Şimdi buradan da çıkartalım ve buradan da şöyle kısaların ölçüsünde kestim. Şimdi bakıyoruz. Evet, saç örgülü üçüncü anahtarlığımız da hazır. Dördüncü ve son anahtarlığımızda burada da bir yılbaşı ağacı gibi ya da çam ağacı gibi bir şekilimiz var. Şimdi burada iki ip kullanacağız. Bir tanesi kısa, bir tanesi uzun. Kısa olan gövdesini oluşturacak, uzun olan da öreceğimiz ip olacak. Bu kısa ip bu şekilde kesilmiş hale kırk santimetre.
İkiye katladığımızda yirmi santimetre yapıyor. Ee, benim vermiş olduğum diğer anahtarlıklardaki ölçüler de işte yüz elli santim demiştim hatırlarsanız. Onlar da hep kesilmiş halleri, katlanmış halleri değil. Bilginizi burada sunmuş olayım. Şimdi bunu orta yerden böyle bu şekilde başlangıç düğümümüzü attık, koyduk. Sonra ne yapıyoruz? Bu ipimiz de bu şekilde katlanmamış hali, yani kesilmiş hali yüz yirmi beş santim. Bunu katladığımızda, ikiye katladığımızda yüz yirmi beşin yarısını alabilirsiniz. Biz şimdi ne yapıyoruz? Bu yarısını bu şekilde arkadan dolayarak gövdenin arkasında tutuyoruz ve kare düğümü nasıl atıyorduk? Sağdan alıp ortaya, sola alıyorduk. Aynı şekilde arkadan çıkartıp bu şekilde bir düğüm yapıyorduk. Şimdi buraya bu düğümümüzü yaptık. Aynı şekilde soldan yapacağız yine kare düğümümüzü. Ve ipi buraya sabitleştirdik. Bu şimdi ağacın tepe noktası oldu. Şimdi bundan sonraki düğümleri yaparken buralarda ufak e, aralıklar, boşluklar bırakacağım ki buradaki bolluğu sağlayabilelim. Örneğin şu şekilde bir mesafemiz olacak. Bu mesafeleri korumaya özen gösterin düğümlerinizi yaparken. E, buradaki mesafeler size kalmış. Yani daha büyük ya da daha küçük de yapabilirsiniz. Ben kendi göz kararıma göre yapıyorum. Şimdi bakın ne yaptık? Burayı sıkılaştırdık. Buradaki bolluklar kaldı. Ne yapacağız? Bunu böyle ileriye iteceğiz. Bakın ne yaptık? Buradaki potluk oluştu. Yani şuradaki ilk potluğu yaptım. Şimdi bundan sonraki düğümlerde de ne yapacağım? Aynı şekilde boşluklar bırakarak devam edeceğim. Ama aynı mesafede değil. Bakın burada ne oluyor? Giderek boşluklar büyüyor. Yani yapmış olduğum düğümlerin mesafelerini, buradaki boşlukların mesafelerini giderek daha da arttırarak yapacağım. Hadi bakalım başlayalım. Burada boşluklu kare düğümlerimizi yaptıktan sonra gövdesini oluşturacağımız düz kare düğümlerimizi de yaptık. Buranın uzunluğunu siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz dediğim gibi. Ben bu kadar kısalıkta yaptım. Şimdi yine aynı ölçülerde yapmak için buradan ne yapıyorum? Kesiyorum.
Bunları da istediğiniz gibi tarayabilirsiniz ya da bu şekilde de bırakabilirsiniz. Dördüncü anahtarlığımız da hazır. Evet sevgili örgü severler, bugün sizlerle makrome iplerimizden basit tek bir düğümle ne yaptık? Böyle güzel anahtarlıklar yaptık. Siz bu anahtarlıkları istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi yapmış olduğumuz bu anahtarlıkların iplerini e, incelemek, iplerini incelemek ve satın almak istiyorsanız videomuzun altında linklerimiz var. Oraya girip inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu videomuzu sizin için yararlı bulduysanız da lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Keyifli örgüler dileriz. Hoşça kalın.